o emanet Saraçhane'de devralınır, devredilir. 15 Temmuz darbesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ele geçirmek isteyenler de Saraçhane'ye yönelmişlerdi. Bu yüzden İstanbul'un son seçilmiş belediye başkanı ve son üç seçimde birisi hazımsızlıktan ötürü İstanbullunun kararına ya sen bu kararı verdin ama ben bunu tanımıyorum bir daha düşün denildiği için tekrar edilen 2019 seçimleriyle birlikte İstanbullular üç kez sandık başına gittiler perdeyi çektiler ellerini vicdanına koydular ve mührü Ekrem İmamoğlu'nun üstüne bastılar dediler ki bu şehri senin yönetmeni istiyoruz oysa 25 yıldır o güne kadar Tayyip Erdoğan ve atadıkları İstanbullulara önerdikleri yönetiyordu. Tayyip Bey'in kendine ya da İstanbullulara önerdiklerine atadığı adaylara oy verildi. Tayyip Erdoğan'ın deyimiyle İstanbul'a ihanet ettik dedi. Örneğin Tayyip Bey geldiğinde İstanbul'da sadece dört gökdelen vardı. Şu anda 235 gökdelen var ve bunların tamamına yakını Tayyip Bey ve atadıklarının döneminde ruhsatlandırıldı. Bunlara İstanbul'un bağrına saplanan hançerler olarak ifade ediliyor. Zaman zaman şehrin silüetini bozmaktan bahsediliyor. Mesela bunlardan biri yapıldığında ve tepkiler çok olduğunda Tayyip Bey yapana küstü çok yakınıydı, küstü. Çünkü bunu tıraşla dedi, tıraşlamam dedi, inat etti. Küstü ona. Sonra rahmetli annesine Allah nur içinde yatırsın. Tenzili Hanım'ın adını verdikleri bir imam hatip yapınca da barıştı. Göktelen duruyor, imam hatip de duruyor. Şimdi bu şehri İstanbulluların emanet ettikleri Ekrem İmamoğlu. Dün beylik düzündeydik. Bu hikayenin başladığı yerdeydik. Futbol deyimlerini kullanmayı seven iki siyasetçi, mevcut cumhurbaşkanımız ve bir sonraki cumhurbaşkanımız. Biri ben iyi futbolcuyumdur diyor. Hatta hiç kırmızı kart görmedim diyor. Sonra gördüğü çıkıyor ortaya kendi ağzından. Birisi de ben gol yemem. Kaleciyim, iyi kaleciyimdir diyor. Bazen de gol atarım diyor. İşte Ekrem İmamoğlu'nun Tayyip Erdoğan'a ilk golü attığı beylik düzündeydik. Ve ondan sonra da biliyorsunuz birinci golü attı sonra da hat-trick yaptı. Üç kez daha üst üste onu yendi. Türkiye siyasetinde yenenler ve yenilenler var. Tayyip Bey Beyoğlu belediye başkanlığında yenilmişti. Milletvekili adaylığında yenilmişti. Sonra partisini kurduğundan beri bizi yendi. Biz de onu 31 Mart'ta yendik. Yenen var, yenilen var. Şu ana kadar yenilmeyen bir tek Ekrem İmamoğlu var. O girdiği her seçimde Tayyip Bey'i ve atadıklarını yendi. Şimdi o Ekrem İmamoğlu'na bükemediği bileği yargı sopasıyla kırmak için saldırıyorlar. Hep söyledik. Haksızca, hukuksuzca bir iş var diye. Burada tabii benim kullanacağım bütün cümleler yürütülmekte olan ve gizlilik kararı olan bir soruşturmanın gizliliğine halel getirmeyecek cümleler olacak. Ama tüm vatandaşlarımızın da bilmesi gerekenler. Şu anda içeride 106 kişi tutuklu. Öyle isimler var ki Ekrem Başkanı da soruyorlar. Bunu tanıyor musun? Bunu tanıyor musun? Gözaltında olan bu kişiler soruluyor. Bizde bazı isimleri arkadaşlar herkes birbirine soruyor bu binada mesela ya bu nereden çıktı bu kim falan diye bilmediğimiz isimler oluyor. Şimdi anladık. Bütün açıklığıyla anlatıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ismi alınan şirketlerine ihale alan kim varsa ve o şirketlerde ihale yetkilisi kim varsa bunların isimleri alınmış ve hepsi evlerinden toplanmış bu yöntemle ilerlerseniz mesela dört şirket adı daha yazar yarın 100 kişiye daha operasyon yapabilirsiniz. Örneğin X Belediyesi bu yöntemle Konya Büyükşehir'e giderseniz orada da sabahın köründe 150 kişi alabilirsiniz. Hiçbir kısıt yok. Çünkü ihaleyi vererken imza atanlar ihaleyi alan şirketin bütün yöneticileri. Listemiz bu arkadaşlar. Hayır diyen beri gelsin. Çağırsınlar listeylen bir örneğin A Haber'e gideyim sorsunlar anlatayım. Yani 106 kişilik suç örgütü bir basit tanımdan ibaret. İhaleyi imza atanlarla hatta ihaleyi imza atanları hiyerarşik olarak yukarı çünkü Ekrem Bey bu şirket bu ihalelerin hiçbirinde imzası yok. Madem baştasın baş sanıksın gel bakalım. Normalde belediye başkanları imza atmadıkları yetkili olmadıkları hiçbir ihaleden sorumlu tutulamaz sorumlu tutarsanız Türkiye'de bir belediye başkanı görevine devam edemez. Çünkü her ihaleye biri itiraz eder. Bir soruşturma açılır. Her gün orada olsun. İBB'de aynı anda 325 denetçi 325 müfettiş görev yapıyor. Her bir soruya belediye başkanı cevap verse işi kim yapacak? Bir belediye başkanı yetmez o müfettişlere. Lafı uzatmayalım. Bu 106 kişi de mesela şu var almış bir şirket, şirketin sahibi, şirket kurarken yedi kişi lazım, oğlunu yazmış, kaynını yazmış, onları da almışlar. Şu anda içeride orada niye olduğunu bilmeyen, senin kayınbirader ne iş yapıyordu deyince reklamcı galiba bir işler yapıyor diyen zavallılar duruyor. Babam benim outdoor reklamlar veren birisi bilmiyorum İBB bilmiyorum kimle çalıştın diyen sabicikler duruyor 22 yaşında üniversite öğrenci. Hepsini toplamışlar. Şimdi bunlar nasıl suçlanacak? Allah için bir kanıt yok. Göreceksiniz. Böyle gösterip de bir kanıt yok. Elde işlemleri şaibeli hale getirecek gizli tanık var. İsmini kapatacağım. Mesela bazılarına hiçbir şey dememiş o çocuğa soru da soramıyorlar. Tek suçu bilmem ne reklam şirketinin yönetim kurulunda olmak babası 7 kişiyi doldursun diye oğlunun adını yazmış yönetimi almış kaynını yazmış ama bazılarına ağır hitamlar var onlara uzun sorular sorulması gerekiyor bakın gizli tanık hikaye ben ismi kapatmak durumundayım gizli tanık demiş ki bir firmanın yetkilisidir bu demiş parantez içinde isimli şahıs da naylon fatura kesmektedir şimdi gizli tanık naylon fatura diyorsa bu adamı alacaksın. Faturaları da koyacaksın. Bu işi ne zaman yaptın? Kime yaptın? Bu parayı nereden aldın diyeceksin. Bu ciddi bir iddia. Şimdi gizli tanık burada işler somuta varacaksan dersin ki faturalar naylonmuş. Yapmadığın işi faturalandırmışsın. Vermediğin malı faturalandırmışsın. Değil mi hocam? Bu önemli. Ve tabii haklı olarak beni çıkarsın konuşayım dediğim A Haber'de İBB'nin algı operasyonlarını kim yapıyordu diye. Şimdi algıya birini hırsızlıkla itham edeceksin ve köpürteceksin veya şöyle söyleyeyim. İBB neye algı yapıyor olabilir? Eskiden yollar kötüydü, şimdi trafik hızlı akıyor diye algı yapacak, bunu köpürtecek. Buna algı operasyonu diyorlar. Bunları yapıyormuş bir şey. Bunun faturası olur mu? Ekrem İmamoğlu'nu övme faturası olmaz değil mi arkadaşlar? Tayyip Bey'i yerme faturası olmaz. Algı operasyonu bu. Buna başka bir fatura keseceğim. Parayı alacağım. Algıyı yapacağım. Tam bu. Ben öyle anlıyorum. Herhalde bunun için tutulu bunlar. İşte o gizli tanığın verdiği isim algı operasyonlarını yapıyormuş. İsmini kapatmak durumundayım. Ve o algı operasyonlarını yapan arkadaş İmamoğlu soruşturmasının kilit ismiymiş. Burada yazıyor kilit isim. İmamoğlu'yla da resimleri var. Ve bu firmanın bu firmanın adı belli algı operasyonu yapan bu kötü şirket Ekrem Bey'den parayı örneğin 29 Ekim ilanı için alıp algı operasyonu kullanan kestiği faturaya da gizli tanığın naylon fatura dediği şirket. Böyle yapılıyorsa doğru. Ama bu şirket o kadar itibarsız bir şirket değil ki. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çok önemsediği Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamalarında bir genelge yayınladı. Ve iletişim başkanlığınca uygun görülen sponsorluk veren firmalarla anlaşma yapılacağını onların da kamu ihale mevzuatından muaf öyle 100. yıl Mevzuata takılmadan takır takır iş yapsınlar, hızlı yapsınlar. Böyle bir genelge yayınladı. İletişim Başkanımız Sayın Fahrettin Altun bu yetkiyle bir firmaya yetki vermiş arkadaşlar. Herhalde algıcı bir firma olsa. Değil mi? Kötü bir firma olsa verilmez. Yine şahsın adı saklı 4.5 G firması bütün işlemlerde yetkilendirilen tek firma olmuş. Değerli arkadaşlar, bu dört buçuk G firmasının sahibi olan arkadaşımız 29 Ekim 100. yıl etkinliklerinde Türkiye yüzyılını götüren, Türkiye yüzyılı kampanyalarını yapan bütün bakanlıklardan iletişim başkanlığından milyarlarca TL alan bir firma. Ve bu arkadaşımız 2019'daki seçimden önce de 2015'ten beri İBB'de çalışıyor. AK Parti zamanında da çalışıyor. Uzun bir mukavelesi var. Bittiği güne kadar da takır takır çalışıyor. İhalelere giriyor, para alıyor. Şimdi bu arkadaşımızı da sabahleyin altıda gitmişler evinden çoluğunun çocuğunun önünde hırpalaya hırpalaya almışlar getirmişler arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığının da iş verdiği, İBB'nin de verdiği ama gizli tanığın naylon fatura kestiği dediği bu kişi. Bakın arkadaşlar bu evden ele geçirilme listesi. Elde elde elde. Tutukladık diyor. Bunlar firarda. Bunlar sonra bulundu. İlk sabah ya örneğin bunların içinde Buğra Gökçe İPA'nın başkanı değerli arkadaşımız sabah evde bulunmamış firarda yazmışlar. Bulununca eldeye geçiyor. Bir kişi şubeden serbest. Yani daha polis almış nezarethaneye koymadan değil mi öyle anlıyorum. Şubeden serbest. Allah Allah. Bu kişi şubeden serbest. Bakın. E o zaman bu içeride olmadığına göre ben soruşturmanın gizliliğini alel getiremem. Ismi açalım bakalım. İsim Serdar Haydanlı. Şubeden serbest. Niye aldınız oğlum bırakın. Deyip şubeden bırakılan arkadaş. Tutar mısın başkanım? Efendim gizli tanığın bütün suçlamalar içinde çocuğa kayınbiradere bir şey diyemiyor ya Ekrem Bey'e. Naylon faturaları kesen isimdir dediği kişi. Serdar Aydanlı. Gizliliği yok beden serbest. E, Sabah gazetesinin bu haberine göre İBB'nin bütün algı operasyonlarını yapan kişi. Yırtılmasın da ha bir arkadaş şey diyor. İBB algı operasyonlarını yapıyordu. Kim bu Serdar Aydanlı? Her taşın altından çıkan isim. Dört buçuk ke. Şubeden serbest. Ekrem İmamoğlu soruşturmasında adı geçen kim bu Serdar Aydanlı? Şubeden serbest. Ekrem Bey burada. Yan yana gibi gösteriyorlar Ekrem Bey'in ilk sabah görüntüsü. Serdar Aydanlı kazandığı parayla bir papağan almış omzuna. Türkiye yüzyılı, Türkiye yüzyılı, Türkiye Yüzyılı diye konuşan papağan, şubeden serbest. O anda bu arkadaş Ekrem Bey'le ilişkiye bak küstah bir fotoğraf koymuşlar. Sabah böyle adamları sevmez. Böyle şey, çağdaş bir görüntüsü var. İmamoğlu soruşturmasındaki kilit isim Serdar Aydanlı'nın gizemi. Şimdi arkadaşlar siz gazetecisiniz. Kiminizi Ankara'dan tanırız, kiminizi buralarda biliyoruz. İyi gazetecilersiniz. Bu haberleri arasanıza. Bu haberler bende var, arasanıza. A Haber, yandaş kanalların hepsi, TRT, tüm haberleri sildiler bunları. Hani inanıyor ya insanlar. A Haber yalan mı söyleyecek ya koskoca şey. Bak algı operasyonlarını yapan kişi. Ekrem İmamoğlu'nun naylon fatura kesip İBB'yi soydurup algı operasyonu yapan Serdar Aydanlı. Şubeden serbest. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu bunu sorduğunuzda bunu Ekrem Bey'e sordular. Serdar Aydanlı bilemedi. Biz de bilemedik. Biz de okuduğumuza göre naylon fatura kesmiş. Gördüğümüze göre AK Parti döneminin bütün işlerini yapan sözleşmesi 2021'de bittiği için ya ben bu Ekrem Başkan'ın da bu huylarına gerçekten adamın sözleşmesi var demiş. İhalelere girdiği aldığı işlere iki yılda takır takır Tayyip Bey olsa ilk gün gırtlağını sıkar. Sen Tayyip Bey'in adamısın diye iş vermez. Sordum. 2025 bebe kadar iş mi yaptı İBB'de? İhaleye girse alsa yine yapardı diyorlar. Açık ihale kazanmış. İki yıl boyunca buranın reklam işlerini yapmış parasını da almış. Bu arkadaşı Ekrem Bey tanımıyor. Biz tanımıyoruz. Ama Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanımız tanıyor. İletişim başkanımız tarıyor çünkü bir tek ona muafiyet veriyor Türkiye yüzyılını anlatsın diye. Kamu ihale kurumuna tabi olmadan vergi muafiyetleriyle ışık hızıyla yüzüncü yıl gelmiş Türkiye yüzyılı anlatacağız. İletişim başkanlığı kimi ilan ederse ona imkan var. O da bir tek bunu iyidir. O da bir tek dört buçuk G'yi. O da bir tek, o da bir tek. O da bir tek bu arkadaşı muaf tutmuş. O arkadaş da bir tek bu arkadaş sabah altıda evden alınıp herkes gibi şubeden serbest bırakılmış. Bakın herhangi bir firmanın yedi yönetim kurulu üyesini de aldılar. İBB'ye reklam yapıyor diye. Konuyla ilgili ilgisiz. Bugün akşam serbest bırakılırlar. Dört gündür içeride tutuluyorlar. Şubeden serbest değiller. 21 yaşında üniversite öğrencisi babası şirket kurarken oğlum da hisseder olsun diye yazmış. Şubede elde elde elde. Serdar Haydam da evde. Çünkü ona gelen telefonla bırakıldı. Oysaki gizli tanık ifadesinde naylon faturaları kesen isim diyor. Ben daha ne diyeyim arkadaşlar? Şimdi ben karşıma Adalet Bakanı olur. İletişim Başkanı olur. Eğer cesareti varsa Sayın Cumhurbaşkanı olur. Birini istiyorum. Soruları A Haber'in enkırmeni soracak. Ben cevaplayacağım. Karşımdaki cevaplayacak. Akın Gülle'ye al hepsini bunların yap bir algı operasyonu hepsini aldılar listeye göre alıyor ya 2019-21 arası iş yapan firma diye şu bu arkadaşı da Serdar Aydanlı'ydı aldılar Serdar Aydanlı bir de mahir adam yani ben Ekrem Başkan'la telefonda görüşemezken o nasıl başarıyorsa göz altındayken ben Türkiye protokolünün dördüncü ismiyim İBB başkanımla gözaltına alındığı andan itibaren bir telefon görüşmesi yapamadım. Bu arkadaş kimi aradıysa hadi HTS kayıtları var ya o sabah kimlerle görüşmüş hadi çıkaralım. Biz bunları çıkaracağız yarın. O aradığı kimi aramış? Sonra Akın Gürlek'i kim aramış? Akın Gürlek'te şubeye hangi talimatı vermiş? Şubeden serbest. Bunun dışında bir soruya cevap vermeyeceğim. Bu haberi yapmayanlar, bu haberi yapmayanlar yarın günü geldiğinde bu basın toplantısını izleyip sen bunun haberini nasıl yaptın sorusuna bana değil evlatlarına cevap verecekler evlatlarına. Bu haberi görmeyenler, bu haber yayınlanırken yayından çıkanlar, bu basın toplantısını görmeyenler. Ey A Haber sen de şu kadar şu kadar namus, şu kadar izan, şu kadar insaf varsa hadi ya fikri takip diye bir şey var. Fikri takip diye bir şey var. Attın o karayı. Ay bebeğinin algı operasyonları yapan her taşın altından çıkan. Yapsana bir fikri takip. Kim bıraktı bunu diye. Ama sen haberi silmişsin be. Haberi silmişsin haberi. Şimdi kim algıcıymış? Kim yalancıymış? Kim namusluymuş? Kim masum insanların namusuna kara çalarmış gördük mü arkadaşlar? Buradan sonra hadi buyurun gidin Çağlayan'a. Sorun soru. Sorduğunuz sorudan biz utanmıyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun sorduğu ve soracağı sorulardan kim utanacak görelim bakalım. Bugün kimi mahkum ederseniz edin vicdan terazisinde kimi mahkum ederseniz edin tarih önünde makbul, mahcupsunuz mahkumsunuz. Yarın bugün göreceğiz bakalım. Buradan merkez medyaya sesleniyorum. Bütün reklamları belli bir gelir seviyesinin belli bir eğitim seviyesinin üzerinden alırsın. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni yüzde yetmiş seni izler oraya çıkardığın iki yorumcuyla denge kurar gibi yaparsın bu soruşturmada bütün suçu bize yıkarsın daha hiçbir şey yokken gizliyken buradan söylüyorum merkez medyaya haber kanallarına bu haberleri görmeyin yapmayın pazartesi günü tüketimden gelen gücünü kullanmayan sizi hedefe koymayan buna sessiz kaldılar görmediler diyen Gezide penguen verip de ertesi gün nedamet getirenlere söylüyorum. Polisin 220 bin dediği, gözün 500 bini gördüğü, dronun 1 milyon çektiği bir gece mintingini görmeyenlere söylüyorum. Sizi izleyen, bize oy veren yüzde yetmiş, sizi izleyenin yüzde yetmişi, tüketimden gelen gücünüzü, diğer firmalarınızın ürünlerini tüketirsem reklamlarınızı izletirsem namerdim hadi bakalım görmeyin hadi penguene devam edin hadi penguen göstermeye devam edin gezinin ilk iki günü üç günü olduğu gibi hadi bana diyor çok telefon geliyormuş yukarıdan aşağıdan telefon getireceğim size aşağıdan milyonlardan on milyonlardan Restoranını açacaksın. Yemeği bize saçacaksın. Marketinden bize alışveriş yapacaksın. Yurt dışından getirdiğin arabayı benim seçmene satacaksın. Sonra bu iğrençlikler olunca da karşı tarafa geçeceksin. Herkes tarafını bilecek. Ya tarafsız olun ya bundan sonra karşı tarafınızdayız. Haber kanalıyım diye ortaya çıkan yukarıdan telefon geliyor diye rezillik yapanlara söylüyorum. Sen bir milyonluk gece mitingini görme. Görme. Ondan sonra gel. Yarın öbür gün genel yayın yönetmenimiz bir kahvenizi içmek istiyor. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Bir alçaklığın 40 yıl hafazamda yeri var. Büyük alçaklık yapılıyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sayın Genel sorumlu. Teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar.